Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte OSM oynuyoruz ve arkadaşlar OSM'de bugün Manchester City ve Liverpool ile maçlarımızı yapacağız ve hadi videoya geçelim. İlk olarak Liverpool ile yapacağız maçımızı. Liverpool'a çok kötü gidiyoruz arkadaşlar ve yükseltmeliyiz. Rakibimiz West Bromwich. West Bromwich'i yenmeliyiz arkadaşlar. Çünkü 2 puanımız var 3. haftada olmamıza rağmen. Ve maçı başlattık. Salah ve Robertson. Robertson şut için açıyı buluyor. Robertson ve şu anda Liverpool'da hiç gol de atamadık arkadaşlar. Gol sıkıntımız var. Robertson kaleci Hayati'nin kurtarışını yapıyor. Hadi bir gol. Bartley sarı kart çıktı West Bromwich'ten Bartley'e. Çok iyi bir pas. Pjanic kafayla topu kaleye gönderiyor. Pjanic ve gol. Arkadaşlar sezonun ilk golünü atıyor Pjanic. İlk gol Pjanic'ten sezonun. Tehlikeli bir korner. Sadio Mane kullanacak. Mane atıyor. Kaçırdık arkadaşlar. Kaçan fırsat. Direğin yanından geçmiş. Pjanic'e bir sarı kart. Ve arkadaşlar ilk yarı sonucu West Bromwich 0, Liverpool 1 ilk yarı sonucu. Şimdi öbür ikinci yarıya başlayacağız arkadaşlar. Nereye girdi bu? Şunu da kapatalım. Arkadaşlar şimdi ikinci yarıya başlayacağız. Ve ikinci yarıyı başlat dedim ve ikinci yarı başladı arkadaşlar. Daha ilk saniye 46. dakika. Pjanic. Hadi Pjanic. Ve kaçan fırsat. Direkten dönmüş maalesef ki. Roberto Firmino çok uzaklardan şansını deniyor. Roberto Firmino kaçan fırsat. İnanılmaz bir kurtarış yapmış kaleci. Kirpe Groski kaleci ile karşı karşıya. Alisson'a bağlı her şey arkadaşlar. Aferin Alisson, kurtardık. Kalecimiz Alisson. Kjaer sahayı terk ediyor. Berk oyuna girdi arkadaşlar. Ivanic de yerini Osea oyuncusuna bıraktı. Mane müthiş oynadı ve Fabinho gole doğru gidiyor. Fabinho gole doğru gidiyor. Fabinho kaçan fırsat. Top direğin hemen üstünden dışarı çıkıyor.
Kaleye çok güzel bir mesafe ama Gallagher şansını deneyecek. Gallagher vuruyor ve Alisson başarılı. Direkten dönmüş arkadaşlar. Direkten dönmüş. Orta tam üzerine geliyor. Roberto Firmino röveşata denemesi yapıyor. Roberto Firmino kaçan fırsat. Şanssız an Roberto Firmino için. Edward oyuna giriyor. Groski sahayı terk ediyor. Ve Wijnaldum yerine Jonas oyuncusuna bıraktı. Ve maç bitiyor. Ve West Bromwich'i 1-0 mağlup ediyoruz arkadaşlar. West Bromwich'i 1-0 yendik. Arkadaşlar ve 3 puan alıyoruz West Bromwich deplasmanından. Arkadaşlar West Bromwich deplasmanından da 3 puan almayı başardık ve sıradaki rakibimiz gerçekten çok zor arkadaşlar. Gerçekten çok zor. Rakibimiz Tottenham Hotspur. Ligde 9.yüz, Tottenham 1. arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sonuçlara da bir bakalım. Sonuçlarda Arsenal Crystal Palace'ı yenmiş. Everton Wolverhampton'ı yenmiş. Leicester City Sheffield United'ı, Newcastle United Brighton'u yenmiş. West Ham United Leeds United yenmiş. Tottenham Fulham'ı yenmiş. Aston Villa Manchester City yenmiş arkadaşlar. Değişik. Chelsea Burnley'i yenmiş ve United'da Southampton'ı yenmiş ve 3. haftaydı arkadaşlar ve 4. haftada rakibimiz Tottenham Hotspur arkadaşlar. Hakem çok kızgın. Yapacak bir şey yok. Tottenham Hotspur kesinlikle yenmeliyiz arkadaşlar. Ligde iyi gitmek istiyorsak. Ve şimdi ikinci maçımız olan Manchester City'ye geçiyoruz arkadaşlar. City ile de Aston Villa rakibimiz olacak. Aston Villa'yı da yenmeliyiz. Aston Villa da bizim önümüzdeydi. 2'de 2 ile başladılar ve maçı başlatıyorum arkadaşlar. Walker ceza sahasında güzel bir orta. Laporte topa doğru yükseldi. Laporte kaçan fırsat. Kaleci hayatının kurtarışını yapıyor. Ne yapıyorsun El Muhammedi? Sarı kart çıkmış El Muhammedi'ye. Diaz bir tanımıyla topladı ve Messi şutu çekiyor. Messi atar mısın? Messi kaçan fırsat. Kaleci çok iyi iş çıkarmış. De Bruyne mükemmel bir pas. Sterling kaleciyle karşı karşıya. Hadi Sterling karşı karşıyasın ve kaçan fırsat. Kaleci çok iyi iş çıkarmış. Gündoğan kusursuz bir orta açtı. Sterling dokunmalı topa.
Sterling ve gol. 1-0 öndeyiz Sterling'in golüyle. Raheem Sterling. 1-0 öndeyiz arkadaşlar Aston Villa karşısında. Sterling ile topu ulaştırıyor. Sterling bir şut daha çekecek. Sterling vuruyor. 2-0 oldu arkadaşlar. Sterling 2 gol. 2-0 önde ve Cristiano Ronaldo'ya geldi top. Ronaldo vuruyor ve kaçan fırsat. Kaleci çok iyi iş çıkardı. Sterling'e bir sarı kart çıktı arkadaşlar. Maalesef Cristiano Ronaldo Rodri'den aldı. Göğsüyle yumuşattı ve voley vuruyor. Cristiano Ronaldo bakalım. Ronaldo kaçan fırsat. Direkten dönmüş. Ve Messi röveşataya kalkıyor. Messi röveşata denemesi yapıyor arkadaşlar. Ve Messi kaçan fırsat. Maalesef. Sterling çok uzaklardan şansını deniyor arkadaşlar. Bayağı bir pozisyon bulduk ve 2-0 öndeyiz şu an bu pozisyonlar sayesinde. İkisi de Sterling'den geldi ve bir kez daha direğe çarptı Sterling ve ilk yarı sonucu 2-0 öndeyiz arkadaşlar Aston Villa karşısında. Ve ikinci yarıda da gol yemezsek bile, hatta bir gol yesek bile maçı kazanıyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Kesinlikle sarı kart Trezeguet aptalca davrandı. Eski Kasımpaşalı oyuncu Trezeguet. Messi güzel gibi mükemmel bir frikik noktası. Topa çok güzel vuruyor. Messi'nin frikik gol atacağını düşünüyorum ve kaçan fırsat. Messi. Kaleciden inanılmaz bir kurtarış. De Bruyne bir sarı kart arkadaşlar. De Bruyne. Messi topu önünde buldu ve şutu yapıştırdı. Messi vuruyor ve kaçan fırsat. Kaleci sadece topun dışarı çıkmasını seyretti. Cristiano Ronaldo rakibini geçiyor ve kanattan hücuma kalkıyor. Cristiano Ronaldo kaçan fırsat. Ne yazık ki direğin yanından geçti. Walker çıkıyor. Harvard Bellis kalan zamanda neler gösterecek? Etkileyici bir korner. Sterling topa dokunuyor. Raheem Sterling kaçan fırsat. Kaleci hayatının kurtarışını yapıyor. Cristiano Ronaldo yerini Gabriel Jesus oyuncusuna bırakıyor. Rodri herkes tarafından ıskalanan bir mükemmel bir orta ve bir saniye Sterling röveşataya kalkıyor. Sterling kaçan fırsat. Kaleci sadece topun dışarı çıkmasını seyretti.
El Muhammedi'nin Tyler oyuncusuna bırakıyor. Ve arkadaşlar maç bitti. Maçın sonucu Manchester City 2, Aston Villa 0. Maçın sonucu. Ve evimizde Aston Villa'yı 2-0 mağlup ediyoruz arkadaşlar ve 3 puan alıyoruz. 2,5 milyon liramız da geldi. Ve şu anda ligde 4. sıradayız arkadaşlar 7 puan ile. Sonuçlara da bir bakalım. Sonuçlar. Sonuçlar yani burada. Arsenal Crystal Palace 1-0 yenmiş. Everton Wolverhampton'u 4-2 yenmiş. Leicester City Sheffield United'ı 2-0. Newcastle United yenmiş. West Ham yenmiş. Tottenham Fulham ile beraber kalmış. Chelsea kazanmış. Liverpool kazanmış. United da beraber kalmış. Şimdi arkadaşlar Sheffield United deplasmanına gideceğiz. Arkadaşlar Sheffield United'ı deplasmanda yenmeyi başarmışız. Maçlara bakalım. Liverpool Tottenham maçı var arkadaşlar. Önemli olarak. Leicester Wolverhampton maçı da var. Başka da o kadar önemli yok. Sonra 5. haftayı Wolverhampton oynayacağız ve ardından bir kupa turu başlayacak. Kupada biz olmayacağız. Şimdilik. Hakem ve hakem iyi. Arkadaşlar Ederson'u vermeyiz. Çakır'ı da vermeyiz. Uğurcan Çakır o. Şimdi Sheffield United'ın bir durumuna bakalım. Sheffield United arkadaşlar 0 puan ile sonuncu sırada. Yani rakibimiz çok kolay. En golcü de bizden var mı birisi? Evet, Sterling 2 gol ile. Arkadaşlar bugünkü videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.